Merhaba, VEBONİ Admin uygulamasında ürün kategorisi oluşturma. Belirlenmiş olan mail ve şifre ile uygulamaya giriş yapılır. Menü ayarlarından kategoriler. Mevcutta var olan kategorileri görmekteyiz. Yiyecek ve içecek olmak üzere. İçecek kategorisinin altında soğuk içecekler, sıcak, alkolsüz, alkollü gibi içecek ürün grupları yer almakta. Bunların da alt kırılımında ilgili ürünler yer alır. Yeni bir ürün kategorisi eklemek için artı simgesine tıklanır. Örneğin test adıyla bir kategori ismi yazalım. Bu kategoriye bağlı ürünler hangi mutfak yazıcısından çıkacaksa bu seçeneklerden doğru yazıcı bilgisi seçilmelidir. Ekle denildiğinde yeni bir ürün kategorisi tanımlamış oldum. Yine bu kategorinin altında bir ürün grubu oluşturulmak ister, istenirse artı simgesine tıklanarak yine kategori eklenebilir. Var olan kategoriler üzerinde düzenleme, yeni bir kategori oluşturma, silme işlemi gerçekleştirebiliriz. Düzenle denildiğinde değiştirebileceğimiz yazıcı bilgisi, alt kategori, posta göster parametresi aktifse post cihazında da bu ürün kategorisi görünmüş olur. Değilse bunu pasifleştirebiliriz bu şekilde.